Ben ölünce ana hudut kurtuldu, bayrak şahlandı, kaçakçılık da bitti, kanunsuzluk da. Oysa neden çalışmadım ki ben koca koca fabrikalar varken diyarımda? Ne işim vardı benim kaçak yollarda, dar patikada, katır sırtında?
Basına, kamuoyuna, özellikle Kürdistan halkına rejim tarafından kimliğinden ve dininden dolayı ne yazık ki Kürdistan coğrafyası 100 yıla yakın süredir katliamlara sahne olmaktadır. Asimilasyona uğratılmaya çalışılan, kart kurt denilerek kimliği reddedilen, alimleri ve önderleri dar ağaçlarında asılan, batısına milyarlarca yatırım yapılmasına karşın kaderine terk edilen, fakirlik, sefalet ve cehaletin pençelerine bırakılan bir millet olarak halen zulümlere muhatap olmaktayız. Tek gayeleri yaşam ihtiyaçlarını karşılamak olan 34 mazlum insanımız 2 bidon mazot, 2 paket şekerin vergisi için maliyeti binlerce dolar olan uçak mermileriyle katledilmiştir. Bir de bu katliam yetmezmiş gibi bu katliamı savunanların olması ve katillerin hala yargı karşısına çıkmaması gönlümüze bir daha hançer batırmıştır. 34 insanın katledilmesinin hiçbir geçerli bahanesi yoktur. Kaçakçılık yaftası ile bu katliamı örtbas etmek isteyenler boşuna aldanmasın. Asla ve asla bu katliamı örtbas edemezler. Bizler kimden gelirse gelsin, nedeni ne olursa olsun, ırkı, dili, rengi ne olursa olsun zalimlerin ve zulümlerin karşısındayız. Bizler mazlum milletin mustazaf evlatları olarak imanımız gereği asla ve asla zulme sessiz kalmayacağız. Sonuç olarak Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti Başbakanı'na sesleniyoruz. Bu katliamın emrini veren, katliam uçaklarını kullanan, bu katliamda zerre kadar parmağı olan kişilerin yargılanmasını, hak ettiği cezaya çarptırılmasını ve milletimizden yapılan bütün katliamlar için özür dilenmesini istiyoruz. Aksi takdirde gönül zindanlarımızdan beraatınız asla olmayacaktır. Bu vesileyle bu elim katliamda yaşamını yitiren 34 fidana Allah'tan rahmet, ailelerine başsağlığı diliyoruz.
Zalimler için yaşasın cehennem. Zalimler için yaşasın cehennem. Zalimler için yaşasın cehennem. Ji bo zalimê xwînxwar bijî cehennem. Ji bo zalimê xwînxwar bijî cehennem.